Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kart oynayacağım. Yani takım dizeceğim. İlk kaleciyi buluyoruz. Size de göstereyim kartlarımı. Bir sürü var. Burada da var. Şimdi diziyoruz. Şimdi arıyorum. Bu yapıyorum, yapıyorum. Arıyorum. Böyle size de göstereyim. Mesela bulmaya çalışıyoruz böyle arkadaşlar. Çok güzel olacak. Sizin için bu videoyu çekiyorum. Lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Ve bildirimler, bildirim, bildirimlerimi de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. <coughs> Şimdi devam edebiliriz. Yine arıyoruz, arıyoruz. Arıyoruz. Burada da buradan da birazcık dökelim. Ondan sonra arıyoruz, arıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. E tamam, bu kaleciler nerede arkadaşlar? Hadi gel birazcık daha arayalım. Ya hala aradık arkadaşlar, bulamadık. Sonra bir tane bulduk. Lah, galiba bu değilmiş. Devam edelim. Dedi, aa buldum bir tane, bir tane Fener'in oyuncu, oyuncusu. Tamam, ben kalemi almayacağım. Aa bir tane buldum, Yaşin. Şimdi bunu koyuyoruz arkadaşlar. Koyduk. Kay şimdi onun önündekileri koyacağız. Arayalım. Şöyle. Şöyle arayalım. Arayalım, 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 arayalım. Bir tane Ramos buldum. Şimdi bunu da dizelim. Hop, dizdik takımımıza. Şimdi öbür yanına. Yani şeyin yanına. <coughs> Şey, Sergio Ramos'un yanına bir tane daha bulacağız. Şimdi arıyoruz, arıyoruz. Ay, arıyoruz. <coughs> Daha arıyoruz, arıyoruz. Arıyoruz. Nerede bu? Var. Ya bir var, Virgil var, Van Dijk olsun. Daha iyi bence. Haydi daha arayalım.
Arkadaşlar daha bulamadık ya. Neyse. Aa buldum. Kaan Ayhan. Galatasaray'ın Galatasaray yeni gelen. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Onu da söyleyeyim. Galatasaraylılar da izlesin ve kanalıma, benim kanalıma lütfen abone olun. Bu da benim ilk videom. Şimdi daha devam edelim. Şimdi aa sağ bek Roberto Carlos buldum. Onu da koyalım. Daha arayalım. Daha bulalım bulalım bulalım. Acaba bulabilecek miyiz? Arayalım hadi. Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor ve çok heyecanlı bir video oluyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Evet ama şeyi koyabiliriz. Dur bekle. Bir tane Torreira gelsin. Torreira gözüksün. Çok iyi. Torreira. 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 Arkadaşlar bakın bir sürü kartım var. Benzema var. Hagi var. Daha arayalım arkadaşlar. Daha bulalım bulalım. Bak şeyler de var. Brawl Stars kartlarım da var benim arkadaşlar. Daha devam edelim. Aa bir tane sağ sol buldum. İhtimal kayboldu. Çok güzeldi. Adam çok güzeldi. Hem de doksan beş. İhtimal artık yok. Alexander Arnold. Arkadaşlar. Daha çok güzel, daha yeni videolar da gelecek. Sizin için bu işleri deniyoruz. Bir tane buldum, Casemiro. Hemen bunu da yanına koyalım Kaan Ayhan'ın. Şimdi Torreira'nın oynadığı yere. Luis Figo olmaz. Luis Figo. Başka birisini alalım. Kimi alabiliriz? Icardi var. Onu almayacağım. Şeyi arayalım. Belki burada bulabiliriz. Belki bulabiliriz tabii. Aa Pogba. Olmaz ki. Neyse başka bulalım arkadaşlar.
Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Arkadaşlar devam edebiliriz. Daha buluyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. İhtimal denemek istiyorum. Daha aramak istiyorum. Pes etmek yok. Pes etmek yok arkadaşlar. Oliveira o o şey orta saha şey Ramos'un yerine Kaan yerine şey Nelson'u alacağım. Nelson gel bakayım oyuna. Ne aramaya başlayabiliriz. Daha devam edelim. Aa Kante. Kante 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 Kante. İtama geçti. Aa Kante. Kante olur. En iyi kan en iyi şey iyi yerde oynar yani. Şimdi de şimdi de şeyde daha arayabiliriz. Hadi arayalım. Aa Kroos, Toni Kroos. Buldum. Çok güzel bir video oluyor şu an ya. Ve çok uzun. YouTube'a da çekebiliriz bir tane. Arkadaşlar. Ve bir de izlemeyi de unutmayın. Arıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz. Daha bulamıyoruz. <coughs> Rivaldo. Bulduk Rivaldo. Şimdi de şeyler kaldı. Sağ, sağ sol kanat. Sağ sol kanatlar. Aa Martinez. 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 Şimdi daha arayalım. Bu Cristiano Ronaldo. Çok iyi he, bu video. Hadi daha devam edelim forvet. Mauro Icardi. Ve kanalımıza bitti. Videomuz bitti. Hadi görüşürüz. Ve yeni kanal, yeni şey de geliyor. Video, onu da izlemeyi unutmayın.